Evet, Çalçene Gündem kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftası ve nefes kesen bir mücadele yaşandı gerçekten.
Evet, açılış haftası her zaman heyecanlı oluyor. Özellikle de büyük takımların maçları, değil mi?
İtalyan devi Inter, Hollanda'nın güçlü ekibi Ajax'ın sahasına konuk oldu. Ve bu maçta bizim için, yani Türk futbol severler için ayrı bir gurur kaynağı vardı. Milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu. Inter formasıyla sahadaydı ve resmen harikalar yarattı diyebiliriz. Gelin bu maçın önemli anlarını, Hakan'ın o müthiş performansını sizin için biraz daha yakından inceleyelim. Hazırsanız başlıyoruz o zaman. Şimdi Inter deplasmanda Ajax'ı 2-0 gibi net bir skorla mağlup etti. Yani Şampiyonlar Ligi'ne müthiş bir başlangıç bu Inter için.
Deplasmanda alınan 2-0'lık galibiyet özellikle grup aşamasının ilk maçında takıma inanılmaz bir özgüven ve avantaj sağlar. Yani sadece skor değil tabii, oyunun genelinde de Inter'in bir kontrolü vardı sanki.
Evet, o hissediliyordu. Peki bu galibiyette parlayan yıldız kimdi diye sorsak sanırım cevap belli.
Herhalde Hakan Çalhanoğlu demek lazım, değil mi?
Tabii ki Hakan Çalhanoğlu. Inter'in attığı iki golün de asistini yapan isim oydu. Yani gerçekten alkışlanacak bir performans sergiledi.
Hı hı. Kesinlikle Hakan'ın o oyun kurucu rolünü ne kadar benimsediğini, takım için ne kadar kritik bir parça olduğunu gösteriyor bu performans. İki golün de asistini yapmak demek, maçın sonucuna doğrudan etki etmek demek.
Golleri atan isim de Marcus Thuram'dı. Hakan'ın o güzel paslarını gole çevirmeyi başardı. İzlerken sanki aralarında özel bir anlaşma varmış gibiydi. İki korner kullanıldı.
İkisi de gol.
Tam bir Hakan Çalhanoğlu Marcus Thuram işbirliği izledik resmen. Muazzamdı.
Ya bu tür uyumlu işbirlikleri takımların hücum gücünü katlıyor gerçekten. Bir oyuncunun pasörlüğü ve oyun görüşü, yani Hakan, diğeri de Thuram gibi pozisyon bilgisi yüksek ve bitiriciliği olan bir forvet. Bu ikisi birleşince savunmaları çaresiz bırakabiliyorlar. Bu hani sadece anlık bir şey değil, muhtemelen antrenmanlarda çalışılmış setlerin, oyuncular arasındaki kimyanın bir ürünü.
Peki Hakan maçın neredeyse tamamında sahadaydı değil mi? İstatistiklere baktım da.
Ve yanılmıyorsam 87 dakika boyunca mücadele etti. Neredeyse tamamını oynadı.
Aynen, 87 dakika, son dakikalarda yerini Sucic'e bıraktı.
Teknik direktörün ona ne kadar güvendiğinin de bir kanıtı bu tabii. Maçın sonuna doğru yapılan değişiklik muhtemelen hem skoru korumak, hani biraz daha defansif bir hamle, hem de belki Hakan'ı biraz dinlendirmek için de yoğun bir fikstür var sonuçta.
Biraz daha geniş perspektiften bakalım olaya. Bu galibiyet Inter için ne anlama geliyor? Sadece 3 puan mı?
Yok, kesinlikle sadece 3 puan değil. Bu Inter için Şampiyonlar Ligi serüvenine müthiş moralli bir başlangıç demek. Zorlu bir deplasmandan Ajax gibi bir takıma karşı net bir skorla dönmek, bu grubun geri kalanı için rakiplere verilen ciddi bir gözdağı niteliğinde.
Evet. Ve tabii Hakan Çalhanoğlu'nun sezona bu kadar formda girmesi, yani hem Inter taraftarları için hem de Milli takımımızı düşündüğümüzde bizim için harika bir haber bu. Çok umut verici bir başlangıç oldu onun adına.
Hakan gibi oyuncularımızın Avrupa futbolunun zirvesinde, yani Şampiyonlar Ligi sahnesinde böyle başrollerde olması, maçların kaderini belirlemesi Türk futbolu adına da çok sevindirici ve önemli bir gelişme. Bu performanslar alttan gelen genç oyunculara da müthiş bir ilham veriyor. Bakın, bizim içimizden biri en üst seviyede bunu yapabiliyor dedirtiyor. Inter takım olarak iyiydi, organizeydi ama evet, kilidi açan Hakan'ın o vizyonu, o pasları oldu.
Kilidi açan
Thuram'ın da bitiriciliğiyle birleşince ortaya bu sonuç çıktı. Mükemmel bir takım içi uyumum, bireysel kaliteyle birleşimi galibiyeti getirdi diyebiliriz.
Harika özetlediniz. Ajax Inter maçının öne çıkanlarını ve tabii ki milli gururumuz Hakan Çalhanoğlu'nun yıldızlaştığı o harika anları konuştuk. Inter için müthiş bir başlangıç, Hakan içinse gerçekten unutulmaz bir performans.
Kesinlikle ama unutmayalım, bu maç Hakan'ın ve Inter'in Şampiyonlar Ligi'ndeki uzun yolculuğunun sadece ilk adımıydı. Önemli olan bu performansın devamını getirebilmek.
Evet, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler dileriz.